Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün SM21 videosu olacak. SM21 videosu ne demek? Ne demek? Yani kısacası takımın bizi delirtmesi demek diyebiliriz. İnşallah takım bizi delirtmez. Takım top oynuyor. Tuzla Spor'a karşı 2-1 öne geçti. 89'da ama 92'de gol yedi takım. 3 dakika sonra dayanamadınız mı oğlum siz? Siz hiç mi dayanamıyorsunuz? Hiç mi dayanmaya diye bir şey yok size? Manisa'yı biz yendik. Normalde şeyde yenmiştik yani. Hazırlık maçında 1-0 mı 2-0 mı yendik. Manisa Spor'u sizin yenmeniz lazım. Manisa nasıl küme düşmedi ben onu anlamadım. Manisa'nın şu an düşmesi lazım. Manisa Spor'u bizim yenmemiz gerekiyor, şart. Bu galibiyette zaten bizim ihtiyacımız var. Şu an -3'teyiz ama yani takım oynuyor. Aslında 1-0 Bandırma'ya Kılpay'ı kaybettik. 4-2 Hatay'a kaybettik. Yani Hatay'da hani Hatay küme düştü burada. Süper Lig'deydi kendisi. Küme düştü. Onun yerine de Tuzla Spor. Tuzla'da 2-1 galibiyet 1 beraberlikti galiba. Bir galibiyet bir beraberlikteyken onlar da yine bize güzel bir tokat şov manyağı yaptılar son dakikada. Ben şimdi hücuma basayım. Bak Mevlüt oynuyor mu sen? Mevlüt oynuyor ben. Erik Sabo. Oo. Oğlum siz oynuyorsunuz mu? Evet, tekrardan kadromuzu gördünüz. Anlatmaya gerek yok. Yükleniyor diyor. Ha, Mevlüt Erdinç oynuyormuş. 66. Bak formda şu an. Evet, Faruk Aktay'ı biraz kestik. Dinlensin genç. Ama onu ikinci yarı sokar mıyız? İşte o yeteneklerine bağlı. Bak deplasmanda oynuyorsunuz ama bu deplasmanda yenilmeyecek rakip değil, biliyor musunuz? Bak Valkovic her maç sarı kart yeme oğlum ya. Kaç tane bekimiz var bizim? Kaç tane bekimiz var bizim? Hadi biraz pratik. Pratik. Bak aferin bak. Rakip 40 dakika oldu. Kaleye gidemedi. Kaleye gidemiyor. Kalede psikolojik baskı altına aldık. Değişiklik yapmaya gerek yok. Psikolojik baskı içindeler. Psikolojik baskı içindeler diyorum. Bak bir hedefi tutmuş. Ya kaleye tutturun Allah rızası için. Allah rızası için şu şutları kaleye tutturun. Tuttur şunu kaleye. Tuttur. 17 tane şutun hepsi nereye gitti? Aa, Manisa öne mi geçti? Manisa öne mi geçti? Eyvah, ah Garim be, helal olsun be.
Oh, sonunda 93'te Manisa'dan puan aldık. 24 tane şutumuz var. Nerede o forvetler? Faruk gir, gir oyuna Faruk. Çık Mevlüt, Mevlüt çık çık. Böyle oyuncu mu olur? Ne bu ya? Yaser Mustafacıoğlu ya. Getirmişler amatör lig yeşil beyaz küme. Amatör 3. lig yeşil beyaz. Adam yeşil beyazlık ligde oynuyor. Kırmızı beyazlık ligde oynuyor. Amatör ligde oynuyor. Mahalle futbol oynuyor. Köy takımı. Ama maalesef. İki beraberlik var şimdi Bursaspor. Bursaspor oley oley oley. Bursaspor. Şimdi Bursaspor'a gideceğiz. Bursaspor'da yenmemiz gerekiyor. Önemli, dinamik bir takım. Onların yenmemiz gerekiyor. İçinden geçmemiz lazım. Yani Bursaspor aslında benim takımım ama şu an oyunda tabii beni istemediler. Sen kulübe gelme dediler bana. Ben de saygıyla karşıladım. O zaman beni istemiyorlarsa da ben şimdi onlara ilk mağlubiyetlerini tattıracağım. 6 puan almışlar. İyi güzel başlangıç yapmışlar. Beraberlikler, puanlar, galibiyetler gerçekten güzel. Her şey güzel ama ben şimdi buradan ilk galibiyetimizi alacağız. 2 mağlubiyet, 2 beraberliğimiz var. Bir galibiyetimiz bile yok. Yani niye yok ben de anlamadım, bilmiyorum. Ama sanki önceki takımda bir şey yok. Ekstrası yok. Önceki takımın bize hiçbir ekstrası yokmuş demek ki. Yani baktığımızda öyle gözüküyor. Roko evet. Kimya Akiler'in düşük. Şimdi bizim bu takım kimyası ayarlamak için evet bakalım Salibur. Salibur sen de ne yapıyorsun ama ya? Bak Faruk'cum, takım kimyasını sakın düşürme. Bu takım sana ihtiyacı var. Tamam Atıf, seni kadro dışı koyalım. Ya da Altınay gel. Altınay sen gel şuraya. He, Leç sakat. Gel bakayım Kaplan. Bir tane daha mı var? He. Yo. Evet. Hangisine basalım? Evet, Orkayev'e basmayalım. Erik Sabo, Balkovic. Balkovic sana basalım. Ya da Sabo'yu mu? Arka kanat, genel orta saha, arka kanata basacağım ben. Balkovic. Ve hemen tekrardan devam ediyoruz. Maça gir hadi. Ama ne yapıyorsunuz siz? Evet, maç finish'tir. Evet, Ramazan Keskin, Anıl Kırar, Keremcan Akgüz, Alper Verdemoğlu, Çavuşluk, Recep Aydın, Özer Hurmacı, Jovic, Dadak Deniz, Kapacak, Keskin, İsmail Can Çavuşlu forveti kim koydu ya?
Ay, bunlar nasıl böyle yeniyor? Lan İsmail Can Çavuşluk orta saha oyuncusu. Ne alaka? Tabi sol şeyde oynayabilir galiba, sol bek, sağ kanat, sağ bekte. Ben forvette hiç oynadığını görmedim Bursaspor'dayken. Yani kaç tane maç oldu hiç. Oynadığı bölgeler hiç forvet olmadı. Ben görmedim. Ya da kupa maçında oynadıysa da sol kanat oynamıştır. Evet, ilk yarı suskun düştü. Suskun bitti. Faruk Aktay kötü oynuyorum hocam ben dedi. Beni alın dedi. Ben bugün dedi günümde değilim dedi bana. Bana dedi. Atıf koyuyorum ben de o zaman. Atıf gelsene. Hayır Atıf, Sabunun yerine girmeyeceksin. Atıf. Atıf Faruk bak düşme bak. Gözümden düşme Faruk. Biglia yorgun. Biglia 8.3'lük oynamış ama çıkarsam mı? Haydi bismillah Atıf Şeşo. Atıf Şeşo. Atıf oyuna girdi, golünü attı. İşte böyle hamle oyuncusu tek tek işini yapar. Atıf 2 yaptı. Helal olsun be Atıf. Ulan Atıf, helal olsun be Atıf. Bak adam 49 yaşına geldi. 50 yaşına geldi. İbrahimovic de aynı yaşta ama hala oynuyor. Tabi esprisinde de söyledim 49 yaşında ama yani bayağı bir yaşı var. 22 tane şut, 10 tane hedefe tutturduk. Bursaspor'a top oynatmadık. 2-0 Bursaspor'dan galibiyet aldık. O da onlar da ilk mağlubiyetini aldı. Biz de ilk 3 puanımızı aldık. Atıf Şeşu'da 2 golle maçın yıldızı, maçın adamı oldu. Puanımız şu an kaça mı çıktı? 5 puana çıktı. Çok büyük puana çıkmadı ama seri galibiyetlerle, seri winlerle, seri galibiyetlerle artık öne doğru çıkmaya çalışacağız. Ön sıralamalara doğru çıkmaya çalışacağız takımımızla beraber tabii ki de. Niye bu kadar 8 dakika sürmüş? Biz kaç tane maç yaptık ya? He, yenildiğimiz maçlar oldu, doğru. Kaç tane yenildik mesela? Allah, Manisa'ya az da yeniliyorduk. Ha, 12. sıraya geldik. Playoff için 5 puan almamız gerekiyor. Onların da puan kaybetmesi gerekiyor ama biz onlara bakmayacağız. Biz önümüze bakacağız. Herkesi yenmeye bakacağız. Yenersek zaten ön sıralara geleceğiz. Ön sıralarda da iyi galibiyetlerle, güzel galibiyetlerle tekrardan aslında Fatih Karagümrük ait olduğu yer zaten şu an Süper Lig. Oyunda ilginç bir şekilde burada TFF'den başlattı onları. Yani Fatih Karagümrük olan var mı bilmiyorum ama ilginç değil mi? Çok ilginç. Yönetimin maç sonu tepkisi.
Ne diyor? Fatih Karagümrük yönetimi bugün Bursaspor karşısında alınan galibiyetten çok memnun. Genel Başkan sıkı çalışmanın takdir etti ve gelecek maçlarda takımın iyi performans göstermeye devam edeceğini umduğunu söyledi. Teşekkür ederim. Nando sen de bak geliş artık ha bak. Geliş. İşte kas abisi falan bırak bu işleri. Bırak bu işleri, devlet su işleri. Şimdi Erzurum'a gidiyoruz. Erzurum'da soğuk bir hava var. Ama bu soğuk havaya rağmen bu takım alacaktır istediğini. Bak Faruk'cum seni tekrardan başlatıyorum. Green senin takım kimyan niye bu kadar zayıf? Senin dersimin kötü müydü? Orkeri'yi alalım ya, yorgun. Atıf girse diyeceğim ama Atıf girer mi oraya? Hadi Mevlüt, hadi Mevlüt, Mevlüt. Aa olmaz. Yani şöyle bir Mevlüt'le başlayalım bakalım ne olacak. Orkeira bir şey olursa artık Atıf falan sokarız. Niye oğlum sizin niye formunuz bu kadar düşük? Antrenman mı yapmıyorsunuz? Evet kime basalım? Ben Big D'ye basalım. Evet aslında Green'e de basabilirdik ama Green bilmiyorum iyi işler yapar mıydı? Big D'ye basmış olduk. Artık Big D'ye. Atıf şey şu galiba Erzurum'da oynadı. Yani eski takımına böyle şimdi saydıracak golle şimdi ya inşallah. Mevlüt işini bitir. Subjects işini bitir bak. Bunların işlerini bitireceksiniz çocuklar. Biz aslında kanatları hep boşa bırakıyoruz ama bilmiyorum bu saçma bir taktik ama işe yarıyor bak. Yine attı golünü. Adamın yani herhalde biz form takviyesi yapsak adam hat-trick yapacak. 3-4 tane atacak. 5-6 tane atacak. Arvales gol zannettim ya. Arvales'i değiştirelim de Brahim Daryal'ın. Balkovic 2-0 yaptı Erzurum karşısında. Fatih Karagümrük işte biz YG böyle alıştık. Fatih Karagümrük olarak aa lan maç devam mı ediyor? Hocam alo. Gidiyor maç, gidiyor hocam. <laughs> Bu ne? Dakika 200. Bu ne? Oyun dondu. Ay galibiyet alacağımız zamanımı tuttu. Ne yaptı oyun, ne oldu, ne oldu oyun? Ne oldu lan? Ne oldu? Arkadaşlar şu sorun ne acaba, ben anlamadım. Siz buraya kadar izlediyseniz bunu bana yazın. Dakika 500 mü? Dakika 1000. Peki böyle yapalım. Ne olacak? Ben oyunu tekrar başlatacağım. Ya gitti iki golümüz ama ya. Böyle de olmaz ki. Bekleyelim bakalım. A few moments later. Olmadı.
F Muhammed Letter. Birinci dakikada kapatacağız maşallah. Birinci dakikaya kadar maç. Hayatımda böyle bir maç görmedim. 1000 dakika oynanan maç. Nasıl bir oyun yaptınız siz? Psikopat mısınız? Maçı bitirmiyorlar ya. Hocam şike var. Yo, itiraz ediyorum. Şike var. Erzurumspor kendi evinde şike yaptı. Maçı provoke etti. Kabul etmiyorum. Bizim beleşe var ya, beleşe. Bu kadar mı? Bu kadar mı şeysiniz siz ya? Oyuna bak ya, bizi maçtan çıkarttı baksana. E bizim attığımız goller nereye gitti şimdi? Ben böyle bir şey anlamadım. Gerçekten anlamadım. Yani ne oldu, bizim iki golümüz vardı. O iki golü ver. Verin o iki golü. O iki golü istiyorum. Öyle olmaz. Şike yapmayın bize. Bize şike yapma oyun. Kazım Karabekir stadyumu. Erzurumspor şike yaptı. Ben kabul etmiyorum. Ne lan, gol şeyini açtı. Aa, öyle kalmış değil mi? Neyse onu şimdi şey yaparız, kapatırız gol şeyini. Ha bu gol zaten. Balkovic attı, yapıştırdı bir tane. Gol oldu bu. Gol gol. Gol bu. 0. dakikada gol attık. Bak 0'da bak. Bak dakika 0. Dakika 0 gol. Gol Balkovic'ten gidiyor. Bak bak bak. Bak hemen onu geç. Zaten geç. Goller lan. Heh. Böyle yapalım. İkinci dakikada atmışız. Ya yapmayın, yemin golü ya. Oo yapma ama. Ya böyle bir şey yok. Yok ya, yok, hayır ya. Hayır bak yapmayın ya. E ben iki tane gol attım. Saymıyorum ben böyle maçı ama ya. Oyun sayıyor, ben saymıyorum ha. 2-2. Yapma dakika 1500 yapmasın dakikayı. Ben anlamadım orada neden oldu ha. Ben bu 3-2. Arvalesi Arvalesi Totori ekonomi. Ne bu oyuncu? Ekvatorlu oyuncu galiba Arvalesi. Bak Erzurum'a karşı yenelim bak. Gerçekten oyun emeğimizi çalmasın bizim. Heh, 4. Oh Arvalesi 5 6 6 Balkovic 7 8 10 15 20 30 6-2. Ekran fotosu alalım. Ekran fotosu alalım. Bu skor çok güzel bir skor. Averaj bakımından da çok güzel bir skor. Allah'tan aldık maçı ya. 6-2 aldık Allah'tan. Ha tabi her şeyde bir hayır varmış demek ki 6 tane gol atmak da varmış videoda.
Ve Balkovic maçın adamı oldu. Kaç tane attın? 2 tane attı. Arvales'te 2 tane. Green gol kralı. Harbi gol kralı olacak adam ya. Adam gol kralı olacak. Erzurumspor'da 2 tane gol attı ama yani az önceki şey neydi ben anlamadım. Ben bunun SM20'sini de önceden oynamıştım. Çok önceden oynadım ama böyle bir şeyle karşılaşmadım ben ya. Dakika 1000. Dakika 1000 diyor. 1000 dakika, 1000 dakika olur mu hiç ya? Bir oyunda 1000 dakika olabilir mi? Bir maç. Allah'tan bu maçı bize verdi, bir de vermese yani kafayı çıldırdık, sıyırırdık yani. Sıyırmak ne kelime. Evet, son 4 maçımızı kaybetmiyoruz. Beraberliklerimiz var, galibiyetlerimiz var ve şu an 8 puanla 11. sıradayız. Erzurumspor'da 10 puanla 6. sırada. Erzurumspor'u yendik yani. Bandırma ve Hatay oynadığımız rakipler ve yenildiğimiz rakipler onlar. Samsun, Adana Spor, Menemen, İstanbulspor, Bursaspor, Ümraniye. Bizim önümüzde olan ve hala karşılaşmadığımız takımlar. Ve alt sıralara baktığımızda Keçiören Gücü. Bak bu maçı kazanmamız gerekiyor mesela. Yani şimdi seri galibiyetlerle gidiyoruz. Seri winlerle gidiyoruz. Ama bir yerde takılmamamız gerekiyor. Son maçımız olacak bu. Bu maçtan sonra da videomuzu bitireceğiz. Ama inşallah buradan da güzel bir galibiyet almayı bekliyorum ben. Düşünüyorum. Bak böyle abuk subuk hiç sevmiyorum ben. Yani Allah'tan bir şey yaptı ya. Allah'tan ödümüz koptu. Ben yenileceğim diye ben korktum. 2 tane gol attık zaten biz. Niye bir daha başlattı bizi? Ben anlamadım ama olsun, 6 tane attık bu sefer. Bu sefer Kurucuk sakatlandı. Geçmiş olsun. Akilif. Akilif sen var ya, oynamayı bilmiyorsun sen. Harbi bilmiyorsun sen. Formunu toparlasana, gelsene sen buraya. Adam formunu toparlamıyor, geliyor yani takım kimyası. Yani artırıcılar yapalım mı, artırıcılar? Evet, şimdi ne takım kimyası. Hadi takımı ateşle. Sobjek sen ateşlesene takımı. Ben buna takım kimyası diyeceğim. Oyun işiniyor. Daha da böyle kimyası artsın böyle. Kimyası artınca böyle uf uçsun. Uçunca böyle havalara kalksın. 90 kimyaya bak. Yani bu müthiş bir şey. Müthiş. Bakalım hemen kimya Biglia. Evet, Biglia'ya da bastık. Biglia 73 oldu. Haydi bakalım Biglia. Haydi maça girelim. Haydi Keçiören Gücü'nü yenelim. Haydi kadroya bak. Hiçbir kadro güzel. Bu böyle bir kadro yok. Metin Uçar 48'lik kaleci. Metin Uçar. Şu an gerçekte Keçiören Gücü playoff durumunda ama kadroya baktığımızda görüyorsunuz yani kadronun nasıl şey olduğunu. Hadi. Haydi bu maçtan da galibiyetle ayrılmak var. Ayrılmak var. Beraberlik de alırsınız ama Playoff için, liderlik için, liderliği almaya giden bir takım için. İşte bak, bazen kaliteli top oynanmıyor, ruhla oynanıyor. Biz de burada gençlerle oynuyoruz. Bizim çoğu oyuncumuz şu an genç ama sözleşmesi duran oyuncularımız da var. Yani şu an maçın ilk yarısına baktığımızda bizim bir üstünlüğümüz var. Yani hem şut anlamında. Akilir, Akilir, Akilir ölmüş. Tamam. Şimdi ben seni ne yapayım? Ne yapacağım ben seni şimdi? Stoperim yok benim. Ya sen niye böylesin ya? Akil, sen niye böylesin? Seni aldığıma bin pişman oldum ben ya. Bari koyalım bakalım. O oynayacak mı orada? Oynamıyor ki. Hocam beni koyma oraya diyor. Olmuyor. Salibar'ı koy. Oynar mı? Hiç oynamaz. Ben hiç oynamam diyor. Gel oyna, adam gibi oyna. 5.0'lık performans nedir ya? Allah Allah. Bir de tecrübeli transfer yaptık takıma. Bak yemin golü. Ah, Mevlüt attı golü. Mevlüt. Sakin Mevlütçü. 1-0. Yatın çocuklar, yatın. Yerlere yatın yatın yatın. Yatın. Seyirci bastır biraz daha. Bastır, bağır. Bangır bangır bağır. Seyirci de dolmuyor stadı. Seyircimiz yok ki. Fatih Karagümrük'ün seyircisi mi var? Allah aşkına. Sakın son dakikalarda yemeyin. Sakın. Sizin zaten son dakikalarda bir şeyiniz var ha. 1-0 aldık. Keçiören Gücü'nü yendik. 3'te 3'le gidiyoruz. Bence bu skor iyi, güzel. Bizim için yani güzel. Yani Mevlüt Erdiç attı, güzel. Allah razı olsun. Çok güzel oynadın. Teşekkür ederim Mevlütçüm. Güzel bir oyun oynadık. Bugün de videomuz bu kadardı. Bu kadar çekmeye çalıştık. Bu kadar oldu. Hani sürçülisan ettiysek affola. Videonun heyecanıyla gollerde bağırdıysak ses patlamaları olabilir. Orada arka plan müziği koyuyorduk şeyde. OSM'de tekrardan koymaya başlayacağız zaten. Ama siz bu videoları hangi tarihte izlerseniz bilmiyorum ama ben videoyu yedeklediğim için bu videoları çok uzun süre, belki de siz bunları izlerken ben bunları bir 3 hafta önce, 2 hafta önce, bir hafta önce çekmiş olabilirim. Yani ona göre yayınlayacağım ve şu an playoff'a yakınlaştık. 11 puanımız var ve şu anki rakibimiz Ümraniye. Ümraniye'de şu an son kaç maçında? Son 6 maçında 2 mağlubiyet alan bir takım. Biz de son 6 maçında 2 beraberlik, 3 galibiyet, 1 mağlubiyet alan takımız. Ama 5 maçtan bir yenilmiyoruz. Onlar 2 maç üst üste yenilmiş. Sonradan toparlamaya başlamışlar. Ama biz daha da ileri gitmek istiyoruz. Buradaki sıralamalara girmek istiyoruz diyorum. Videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoyu kapatıyoruz.